Osmanlı Hanedanı üyeleri 2. Abdülhamit'in torunları İstanbul'da bir söyleşiye katıldı ve İstanbul'daki dedelerinden miras kalan yerlerle ilgili açılan davalara açıklık getirdi. Hanedan üyeleri Muhteşem Yüzyıl dizisini de değerlendirdiler.
Osmanlı padişahları fethettiği toprakları kişisel amaçla değil, devlet ve millet adına fethettiler. Siz devlet için değil, kişisel yani hanedan olarak toprak istiyorsunuz kendinize.
Sizin dediğiniz bir mal varlığı olsa istemez misiniz? Devlete ait değil.
İkinci Abdülhamit'in 5. kuşaktan torunu Nilhan Osmanoğlu açtıkları miras davasını böyle yorumladı.
Sultan Abdülhamit Han'ın kendi malları da vardı biliyorsunuz, devletin değil, kendine ait mülkleri de vardı. Ve bu Napolyon'un söylediği kadarıyla benden sonraki ikinci zengindir dediği.
İşte Osmanlı Hanedanı'ndan Abdülhamid'in torunları da o mal varlıkları için harekete geçti. 2010 yılında dava açtı. Ancak dava geçtiğimiz günlerde haberlerde çıkan İstanbul'un yarısını almak için değil, varisleri belirlemek içindi.
Hanedan dediğimiz zaman bakın burada sultanın çocukları geliyor. Yani mesela bizler gibi şehzade olup, sultan olup bunlar hanedan üyesi. Bir de hanedandan hanım tarafları var. Yani mesela bizim büyük dedemiz Selim Efendi'nin onun hanımları var. Onun hanımından gelen bir grup diye bize gelen haber bu. Bizim haberimiz yok. Onlar şu anda dosyanın içerisinde kendileri varis olduklarını belirttiler ve öyle bir haber verdiler.
Osmanoğlu, davanın sonucuna göre Sultan II. Abdülhamid'in kendi mal varlıklarıyla ilgili miras davası açabileceklerini söyledi.
Misal vereyim size, filan yerde filan kişi ikinci, üçüncü kişilere verilmiş o yerler, satılmış. Bir talep edelim onu. Ama bir hastane olmuş, bir efendim askeri olmuş. Bunlar da kesinlikle söz konusu değil. Saraylardır, köşklerdir. Bunları kesinlikle kesinlikle zaten parçalanmalı da değildi yani.
Hanedan ailesinden birçok isim İstanbul'da özel bir üniversitenin konuğuydu. Önce gazetecilerin ardından da öğrencilerin sorularını yanıtladılar. Orhan Osmanoğlu Muhteşem Yüzyıl dizisini, Şehzade Mustafa'nın idamını da değerlendirdi. 460 yıl öncesini bugünle yargılamayın dedi.
Aslında Muhteşem dizisi gerçekten çok güzel bir dizi. Ne yazık ki bizim halkımız tarihi o diziden öğrenmek istiyor.
Muhteşem yüzyıl diyemiyorum, ben muhteşem rezalet demek zorundayım. Öncelikle onu söyleyeyim.
Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu ise abisiyle aynı fikirde değil.
Sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Diziyi rezalet olarak niteledi.
1979 bizim dedelerimiz kafa çekerek değil, besmele çekerek bu toprakları kazandılar.